Dışarıdan gideceğim, etrafı lootlayacağım, sonra şey yapacağım.
Fallen allies will redeploy as long as you remain alive. Earn points to bring them back to the action faster. Execute all targets in the A O.
E dur be adam, bir silah bırak amına koyayım ya.
Bir tane aldım zaten. Al. Al. Başka silah yok ki zaten. Yürü.
Yok mu?
Önümüzde adam var.
Önümüzde adam var.
İşte o silahı bana <laughs> vermen lazım o yüzden.
Avradını.
Neyse ver. Oynarım ben bir şekilde.
Öne doğru, arkaya gel. Sağa gir. Herifle hiç muhatap olma.
Orada bir tane adam var ya. İki nokta oldular, yok.
Siktir et boş. Sen gel benimle.
Bizim bebelerin yanına gidelim yavaştan ya.
Enemy U A V active.
Aa, önümüzde adam var.
Nerede la?
Burada çok sekiyormuş lan.
Nerede?
Ön binada, ön binada.
Burada mı?
Evet.
Stand by for coordinates.
Nasıl oynayacağız?
Got a sniper right here.
Evet, içeride adam var, doğru söylüyorsun.
İyi aldık ha.
Sıkıştırdık adamı ya, kaçamazdı. Sizden kaçsa benim kucağıma düşecekti.
İyi siktik. Yine mermim yok. Abi bu el nasıl gidiyor böyle ya?
Şurada şurada silahlar var aslında ama sniper da yok. Hiç yoktan iyidir. Ver bakayım. Şurada şey var.
Yine mermi sıkıntımız var.
Nothing here. Keep your eyes open for hostiles.
Gas is moving.
Bu daha iyi.
İyi, ölmedik. Bir tane de adam aldık.
Yukarıda çatışmaya dikkat et. Sen çok sağla gidiyorsun.
Ben
Bizimle oynaman lazım.
abicim baktım buraya yanımıza amına koyayım. Boş mu? Alttan gel annemizle yasak ilişki yaşamasınlar diye. Önümüzde adam var.
Ben şu morluyla bir, bir şey...
Benim silahım, mermim çok az ya.
Enemy U A V active.
Assault rifle here. L M G over here.
Hmm. Diyorsun ha? Yok.
Mer- mermi var mı orada?
Yok. Mermi namına bir şey yok ama silah var.
Ya. Yine mermi yok. Yarrağı yedik. Neyse, alan kapandı. Önümüz dolu.
Önümüz dolu, sol üstte oynayacağız o yüzden ilk. Orayı temizleyeceğiz.
Abi sol üstte de adam vardı.
Vendor here. Might have what you
İşte oraya oynayacağız o yüzden çıkanları vuracağız.
Bizim bebe bir yerlere sıkıyor ama.
Bu nereye sıkıyor?
Hmm, gördüm. Gördüm adamı ya. Vuramadım da. Çok sekti.
Allied cluster strike arriving.
Sağ, sağda adam var abi. Solda. Solda pardon.
Get to the new safe zone. Gas is closing in. Friendly loadout drop on the way.
Rushlıyor musunuz lan?
Fire sale is active.
Yani başka seçeneğimiz yok ki.
Buy station costs are adjusted.
Ben Loadout'a gidiyorum valla.
Kanka orası çok tehlikeli. Herkes gidecek o loadout'a. Yani o loadout'sa herkes gidecek abicim.
Tamam gitmiyorum o zaman. Aşkım. Buradaki adam ne oldu?
Gitme bebiş.
Öldü mü?
Ölmedi ya.
Got eyes on a care package.
Ben aldım ama.
Reinforcements are on the way.
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Bir kişiyi daha aldık ya.
Enemy U A V active.
Kanka. Sen ne? Hangi renksin?
Enemy radar jammer detected in your area.
Ben maviyim.
Gel yanıma gel.
Fire sale's done.
Yanına geliyorum.
Prices are back to normal.
Bekle.
Ananı sikeyim, arkamda adam varmış. Bunu da aldım.
Back in the saddle.
Bekle amına koyayım bekle.
Right, I'm going.
Bekle amına koy. Ya önümde adam var.
I'm taking fire here.
Hayır yapma, adam beni pistolle öldürdü ya.
Yeter yeter.
Abicim ya. Of.
I'm hit.
Abicim benimle neden oynamıyorsun ya? Benimle neden oynamıyorsun? Adamın şimdi silahı var ya. Yanında sağında adam var amına koyayım şurada. Önünde la, önünde.
Abi abicim yine bitti mermim ya.
<laughs> Benimle oynasaydın ölmeyecektik ikimiz de. Adamlar güçlendi şimdi.
Ya yarram bekle diyorum. Mermim yok amına koyayım.
Abicim adamlar sıkıştırdı beni.
Cinnet geçireceğim.
Sikerim seni ya.
Here we go again.
Amına koyarım ya. Top ederim seni ha o ekrandan.
Sen kimsin de beni top edeceksin
Yavşak.
Gas is inbound.
ya. Kes sesini.
Sus. İçerim seni. Kim bu mor?
S M G here. Bit of body armor here.
Geri zekalı ya.
Reinforcements are on the way.
Anyone need body armor?
We're in safe zone. Watch for enemy.
Anybody need this?
Bak burada.
Adam aldım kanka.
Enemy soldier nearby.
Under hostile fire.
Got a field upgrade. Disregard last.
Abi mermim bitti benim yine ya.
twenty-five still remain in the A O.
Mermim bitti. Göt deliğini sikeyim. Bu mermi ne bir çok bitiyor ya.
Under hostile fire.
Gas is closing in.
Aşağıda adam var.
Relocating the safe zone.
Aşağıda adam var aşağıda.
We've spotted an enemy radar jammer in your area.
I'm under fire.
Salak ya bunlar.
Kill.
Squad mate avenged.
Aldın mı
Well done.
Aldım aldım aldım.
aşağıdaki adamı? Bir tane daha ileride var. Dikkatli ol.
Dur kankim dur.
Geliyorum oraya.
Ne stresli oyunmuş ya.
Bir tane adam almışım iyi.
Ne stresli oyunmuş be.
Reinforcements are on the way.
Kanka çok sorma.
Reinforcements are on the way. Stay vigilant. Resurgence window is about to close.
Ölmeyin ama.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy U A V active.
Yukarı geleceğim de beni öldürtmemeniz lazım.
Abicim. Adam aldım şu anda ben.
Gas is inbound.
Mimoza Jok.
Herkes burada mı?
Takibin için çok teşekkür ederim.
Launching A R for retrieval.
Buradayız.
Hoş geldin.
Anyone need body armor?
Herkes burada kalsın abi.
Burası fena değil ya. Yukarıdaki adam ne yapıyor? Var mı hala yukarıda?
Var var yukarıda adam var. Bekleyin abi.
Selamünaleyküm, aleykümselam, nasılsın? İyiyiz, idare ediyoruz kardeşim, nasıl olsun?
Bekleyin abi bekleyin.
You've got a loadout drop inbound.
Şu adamları vurabilirsek. Kim vuruldu bizden amına koyayım yine ya? Ne kim vuruluyor baba?
Setting waypoint.
Enemy dropping into the A O.
Bu el iyi yerde kaldık.
Resurgence is no longer available. Make your actions count. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Indicating waypoint.
Moving up here.
Ben kim miyim şerefsiz?
Kim o ya?
Açı yok ya.
Enemy soldier nearby.
Abi ben
Kankim şunlara giysenize ya.
Anyone need body armor?
giydim giydim doluyum amına koyayım.
Bizim bebeler bizim bebeler giymiyor ya.
Rounds incoming.
Kaşınıyorlar ya.
Giren var mı?
Gas is inbound.
Var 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 var.
Taking fire here. Body drop.
Kapıyı koru, kapıyı koru, kapıyı koru.
We're in safe zone. Watch for enemy.
Abicim şunları giyin ha. Sokacağım ya.
Giyileyim giyileyim. Fullüm amına koyayım. Bomba attırmayın.
Diğer bebelere diyorum kankim.
Bomba attırmayın buraya. Çıkma dışarı geri zekalı apa.
I'm here. I'm here.
Kanka şurada şurada adamlar.
Mover here.
Nerede?
Bitti bitti bitti, mermim bitti.
Gas is moving in.
Marking airstrike target.
New safe zone highlighted.
Vurun vurun, mermim yok. Vurun vurun.
Enemy advanced U A V up.
Vurdum vurdum.
Vur, mermi kalmadı. Fatihcan hoş geldin kankim.
They're targeting me.
Enemy is still alive. Repeat, enemy still alive. You're in the top ten.
Orospu çocuğu annesini siktimin piçi.
Nice job.
Marking A R for retrieval.
Annenle ilişki yaşadım lan. Ömer Gebele'ye bak. iki tane leş almış.
You've got gas moving in.
Mermi yok. Adamlar aşağıda.
Kanka.
Keep moving.
Mermi var.
Adamlar rushlıyor bizim. Bende yok ya işte.
I'm under fire.
Hayır. Ananı sikeyim.
Bebe niye gittin aşağıya ya? Ananı sikeyim.
Fuckers have me targeted.
Yük, üstümüzde adam var.
Back in the saddle.
Ömer beni koru ki ben bir armor basayım. Sen bas şimdi de bir.
Basıyorum.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Üstümüzde adam. Nasıl yapacağız?
Gas is inbound.
Let's get to the safe zone.
Alan diğer tarafa da gidiyor.
Ben dışarı çıkıyorum.
Alan diğer tarafa gidiyor. Arkanda adam. Ne tarafta oğlum bebeler ya?
Abi alan geliyor alan.
Buradan çıkacağız sike sike de şuradan yüksekten oynayalım.
Under fire.
Got gas inbound.
Under hostile fire.
Safe zone relocated.
Amına koyayım ama ya. Adamlar neden iki kişi ya?
Yeter yeter.
Gas is right on your tail.
Dört kişiymiş adamlar oğlum.
Five remain.
Bağırma lan şerefsiz diyor.
Stay sharp.
Kardeşim sen sıkıntılısın galiba.
Less than five were still standing.
Abi sen altı leş almışsın, ben iki leş almışım.
Next time, the win is ours.